Merhabalar çocuklar. Bu dersimizde Fen Bilimleri dersinin temel konularından birisi olan madde nedir ve maddenin halleri konusunu öğreneceğiz. Öncelikle maddenin tanımını yaparak başlayalım. Madde çevremizde bulunan belirli bir yer kaplayan canlı ve cansız varlıkların tümüne madde diyoruz. Bu tanımı yaptıktan sonra genelde sorularda karşımıza çıkan bizi düşündüren bazı kavramlar. Bunlardan bazıları zeka, ısı ve ışık. Bunlar maddenin tanımında boşlukta bir yer kaplamadığı için madde olarak sınıflandırılamaz. Bunlar madde değildir. Cisme gelince cisim maddelerin işlenmiş halidir. Mesela çevremizde baktığımızda gördüğümüz bir ağaç madde, ağaçtan yapılan sıra ise cisimdir. Yani maddeler işlenerek cisimler haline gelebilir. Maddeler doğada katı, sıvı ve gaz olmak üzere 3 halde bulunurlar. Bir maddenin hangi halde bulunacağı maddenin bulunduğu ortam sıcaklığına bağlıdır. Ortamın sıcaklığı ve maddenin özelliğine göre madde 3 halde de bulunabilir. Şimdi maddenin bu hallerini görelim. Maddeler doğada katı, sıvı ve gaz halinde bulunuyorlardı. Şimdi katı maddelerin özelliklerine gelince, katı maddelerin belirli bir şekli vardır. Hacimleri vardır. Katı maddelerden tuz, şeker, kum gibi küçük tanecikli maddeler sıvı maddelerin özelliğini gösterebilir. Bu sıvı maddelerin akışkanlık özelliğini gösterebilir. Bunlar da küçük tanecikli yapıda olduğu için konulduğu kabın şeklini alabilir ve akışkan olabilir. Ama bunlar katı maddedir. Sadece tanecikleri küçük olduğu için böyle sıvı ya benzer bir yapı gösterebilirler. Gelelim sıvılara. Sıvıların belirli bir hacmi vardır. Belirli bir şekli yoktur. Konulduğu kabın şeklini alırlar. Bulunduğu kabın şekline göre sıvılar da şekil değiştirebilirler. Su, süt, zeytinyağı sıvılara örnek olarak verilebilir. Katılara örnek ise tahta, taş, çelik ve benzeri gibi birçok madde katıya örnek verilebilir. Gazlara gelince gazlar belirli bir şekli yok, belirli bir hacim yok. Bulunduğu kabı tamamen doldururlar. Ama gazların maddenin diğer hallerinde farklı olarak bir özelliği var. Gazlar sıkıştırılabilirler. Katılar ve sıvılar sıkıştırılamazken gazlar sıkıştırılabilirler. Bu da hayatımızda, günlük hayatımızda birçok kolaylık sağlamaktadır. Mesela dalgıçların oksijen tüplerine sıkıştırılan oksijen gazıyla sıvı hale gelen oksijen gazı da onların dalgıçlık yapması kolaylaşmaktadır. Şimdi katı, sıvı ve gazların maddelerin hallerine, yapılarına bakacak olursak, katı maddeleri de katıyı oluşturan moleküller birbirlerine çok yakın durdukları için bunlar belli bir şekli oluştururlar ve Hareket etmezler. Sıvılarda ise bu maddeler birbirine biraz daha uzaklar ve birbirinin üzerinden kayma hareketi yaparlar. Bu kayma hareketin sonucunda sıvılar akışkan özellik kazanırlar. Sıvıların akışkan olması nedeni oluşan moleküllerin arasındaki boşluklardan dolayı birbirinin üzerinden kayma hareket yapmasıdır. Gazlara gelince gazlar oluşturan moleküller birbirinden çok uzak olduğu için bunlar belirli bir şekli yok. Çok rahat hareket ederler. Odanın bir ucundan kolonyayı elimize döktüğümüz zaman bir süre sonra diğer ucuna hemen kısa bir süre diğer ucuna kokusu gidecek şekilde hareketli moleküllerden oluşmuşlardır. Katı, sıvı ve gazlar birbirine dönüşebilir. Daha önce konunun başında söylediğim gibi bunların hangi halde bulunacağının en güzel özelliği ortam sıcaklığı. Katılar bir miktar ısı alarak, çevresinden ısı alarak sıvı hale geçebilirler. Buna erime diyoruz. Eriyen katı biraz çevresinden biraz daha ısı alarak, uygun koşullarda ısı alarak buharlaşır. Gaz haline geçer. Buna da buharlaşma denir. Buna en güzel örnek hepimizin de gördüğü, bildiği dolaptan bir küçük buz kalıbını çıkardığımızda bir müddet sonra buz erir. Çevresinden bulunduğu ortamın ısı alarak sıvı hale geçer. Eğer biz bu sıvıyı ısıtırsak, belli miktar ısı verirsek su 100 santigrat derecede buharlaşmaya başlardı. Buharlaşırdı. Belli bir ısı ısıtırsak bu sefer ısınan su gaz haline geçer. Yani ortamda bulunan ilk başta buz olarak bulunan madde buz, su ve su buharı halinde değişik hallerde bulunabilir. Bunda dediğimiz gibi tek bir faktör var şu anda bunda bulunması için: ortamın sıcaklığı. Ortamın sıcaklığına göre buz halinden, sıvı halden, katı halden, sıvı halden ve gaz halinde bulunabilir. Bu madde ve maddenin halleri kısaca anlatacaklarım bu kadar. Bunların soru çözümlerine geçeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım.